Bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş.
Varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş.
Yalancının mumlarını ilk akşamdan söndürelim, onu muma döndürelim. Bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş.
Varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş.
Yıldızları indirelim, saçımıza konduralım, o tilkiyi kandıralım. Bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş.
Varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş.
Atlatalım Keloğlan'ı, Kaf Dağı'na biz gidelim, tepesinde dans edelim. Bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş.
Varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş.
Bulun bize bir kaldıraç, şu dünyayı kaldıralım, çocukları güldürelim. Bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş, bir varmış.
Varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş, varmış yokmuş.
Bir daha seni Luna Park'a götürmeyeceğim. Çocuk bahçesine de götürmeyeceğim. Hiçbir yere götürmeyeceğim. Ne olurmuş? Ama benim evde canım sıkılırmış. Sıkılırsa sıkılsın. Senin yüzünden az daha çiğneniyordum. Üstelik bir de yine senin yüzünden para cezası ödedim. El aleme rezil oldum. Ne oldu biliyor musunuz? Bu Penguen Pertev'le Luna Park'a gitmiştik. Oradan eve dönüyoruz. Caddeye çıktık. Yaya geçidine geldik. Trafik lambasında kırmızı yanıyor. Bizimki hiç bakmadan doğruca yürüdü. Efendim? O teyzeler, amcalar da yürümüşmüş. Sana ne? Kim yürürse yürüsün. Sen yürümeyeceksin. Kırmızı ışıkta yürünür mü? Sen yanındakilere bakmayacaksın. Karşındaki işaret lambalarına bakacaksın. Kırmızı yanınca duracak, yeşil yanınca geçeceksin. Bu kadar basit.
Kırmızı yanınca duracaksın, bekleyeceksin, bıkmadan usanmadan geçmeyeceksin, geçmeyeceksin, geçmeyeceksin yeşil yanmadan. Kırmızı yanınca duracaksın, bekleyeceksin, bıkmadan usanmadan geçmeyeceksin, geçmeyeceksin, geçmeyeceksin yeşil yanmadan.
Bilmem anlatabildim mi? Evet. Kalk bakayım onu. Kalk.
Evet. Ne diyordum? Heh. Yaya geçidinde kırmızı yandı. Penguen Pertev karşısına bakacağına yanındaki amcaların, teyzelerin peşine takılıp yürüdü. Polis amca varmış kavşakta. Düdüğünü çalınca ötekiler geri durdular. Heh, bizimki düdüğü de duymadı. Hala yürüyor. O sırada arabalarda hareket etmiş mi size? Aman diye fırladım arkasından yetişip yakaladım. Neredeyse çiğnenecekti. Araba acı bir fren yaptı. Polis amca koşup geldi tabii. Ha bu arada kimse Penguen Pertev'i görmüyor tabii. Benden başkasının gözüne <laughs> görünmüyor ya. Ben de diyemiyorum ki Penguen Pertev'i tutmak için kırmızı yanarken yürüdüm. Böyle desem bu adam kafayı üşütmüş galiba diyecekler. Neyse. Polis tuttu bana ceza yazdı. Ne yapalım? Biz de özür diledik, cezayı ödedik. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Ya. O ödediğim para cezasını çatır çatır senin harçlığından keseceğim. Kimler geçiyor? Heh. O teyzeler amcalar niye kırmızı yanarken geçiyorlar diye soruyor. Gerçekten de. Bakıyorsunuz koca koca amcalar, teyzeler, abiler, ablalar trafik kurallarına aldırmadan kırmızıda yürüyüp geçiyorlar. Hayır, insan bazen dalgın oluyor. Onlar yürüyünce yeşil yandı sanıp siz de yürüyorsunuz. Ne bileyim ben Pertevcim niye geçiyorlar, ne bileyim yani. Kırmızıda geçince sanki boyları uzuyor. Yok. Aslında onların kulakları uzuyor da farkında değiller. Ama sen uygar bir penguensin değil mi? Yani onları uyarabilirsin. Mesela beyefendi bakın kırmızı ışık yanıyor. Hanımefendi yeşil ışık yanmadan geçmeyin diye. Öyle değil mi? Ne dedim? Ha. Onların da harçlığını kesecek misin diyor. <laughs> Yine benimle eğleniyor. Herkese harçlık mı veriyoruz oğlum? Senin yüzünden ceza yedim, senin harçlığını keseceğim tabii. Bu Penguen Pertev'e her hafta harçlık veriyorum. İstediklerini harçlığıyla alıyor. Sokağa çıktığımızda öyle şunu isterim, bunu isterim yok. Harçlığını harcayıp bitirmemişse kendi parasıyla istediklerini alabilir. Bitirmişse hafta sonuna kadar bekleyecek. Önceleri para harcamasını bilmiyordu. Diyelim balonu var, gidip bir tane daha balon alıyor. Evde fırıldaklar yapıyoruz güzel güzel. Yok, yolda görüyor hemen bir fırıldak daha alıyor. Yahut da diyelim canı dondurma çekti değil mi? Parası var diye kalkıyor bir dondurma alıyor, iki yalanıp atıveriyor. Böyle gereksiz harcamalar yaptığı için hafta ortasında harçlığı bitiyor, parasız kalıyordu. Ama giderek öğrendi. Artık öyle gereksiz harcamalar yapmıyor. Gereksiz yere parasını harcamıyor. Ne?
Bitti mi? Parası bitmiş. Biter tabii. Sen gittin Luna Parklarda oynadı. O dönme dolaplara bindi. Çarpışan otolara bindi. Parasını bitirdi tabii. Ne olacak şimdi? He? Ödediğim para cezasını da senin harçlığından keseceğim. Ne yapacaksın o zaman? <laughs> Bütün bir hafta boyunca parasız kalacaksın. Ne diyorsun anlamıyorum ki. He? Ama o trafik ışıklarını öğrenmişmiş. Yani harçlığını kesmeyeyim öyle mi? <laughs> İyi ama öğrendin de ne diye bugün kırmızı ışıkta geçtin? He? <laughs> Yine koca gagasını önüne sarkıttı böyle kaşlarının altından bana bakıyor. Peki madem ki trafik ışıklarını öğrendin, gel bakalım hadi bir sınav yapalım da görelim. Dedin? <laughs> Bir haftadır hiç durmadan trafik eğitimi yapıyoruz, sıkıldım be diyor. <laughs> Evet yapıyoruz. Yapıyoruz da ne oldu? Herkese rezil ettin beni bugün. Üstelik bir de senin yüzünden para cezası ödedim. Hadi bakalım hadi sınava başlıyoruz. Şimdi bak. Burası yaya geçidi. Sen şimdi geldin, gel, git yani. Orada durdun. Şimdi karşıya geçeceksin. <clears throat> Hadi geç bakalım. Hop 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 hop. Nereye geçiyorsun? Nereye geçiyorsun? Benim dememe ne bakıyorsun? Geç dedim ama sen ışığa bak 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 bak. Domates yani kırmızı yandı. Niye mi geç dedim? Ben derim. Seni şaşırtmak için geç dedim. Sen bana ne bakıyorsun? Yaya geçidinde birisi sana geç dese hemen geçiverecek misin yani? Geçmeyeceksin. Ya ne yapacaksın? Işıklara bakacaksın. Değil mi? Tabii. Hey ahbap ne dikilip duruyorsun orada? Bak biber yandı. Yani yeşil yandı. Ama beni lafa tutuyorsun ama diyor. Oğlum, çocuğum bak yaya geçidinde gözünü ışıklardan ayırmayacaksın. Hay Allah, öyle yolun o ağzında konuşmak olmaz. Konuşmayı dinlerken de kulağın oradaysa gözün ışıklarda olacak. Anladın mı? Hadi görelim bakalım. Şuna bakın şuna. Böyle salına salına giriyor. Sanki parkta gezinti yapıyor. Oğlum biraz açsana adımlarını. Ne? Senin adımların küçük mü? Küçükse, adımların küçükse o zaman şöyle bak. Çabuk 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 böyle böyle yürü. Işık yanınca, yeşil ışık hem de yanınca böyle sallana sallana yürünmez ki. Şimdi kırmızı yanacak, ortada kalacaksın. Kırmızı ışık yanmaz mı? Niye? <laughs> İşte kırmızı ışık yandı. Tamam artık. Sınav bitti.
Kazanamadım. Ne? Kazandın mı? Nasıl kazandın be? Domateste geçtin, yeşilde durdun. Ha, domates biber demeyeyim mi? Bak Pertevciğim, bak. Bu ne? Domates. Bu ne? Biber. Bu ne renk? Kırmızı. Bu ne renk? Yeşil. Ha bu lamba. Ha lamba. Trafik işaret lambasıymış. Peki, peki. Öyle olsun. Sen şimdi kırmızı ışıkta duracağına geçtin. Yeşil ışıkta geçeceğine durdun. Böylece de sınavı kaybettin. Ne yapayım? Bir daha mı yapalım? Yapalım. Yapalım ama bu kez dikkatli ol. <clears throat> Geç bakalım hadi. Geç. Geç. Geç bakalım hadi. Ne duruyorsun? Ha? Ha kırmızı yanıyor. Aferin be Pertev. Pertev Bey bu sefer şaşırtmacayı yutmadı. <laughs> Peki hadi geç bakalım. Ne yapıyorsun öyle Pertev? Ya geç ya dur. Aa. <laughs> Adımını bir ileri bir geri atıyor. Bir ileri bir geri. Samba dansı yapar gibi. Tan tan tan, taran taran, ran tan tan, taran taran. Ne dedin? Ha? Ha, işaret lambaları bozulmuş. İşaret lambaları. Evet, hem kırmızı hem yeşil <laughs> yanıyor ya. Bravo. Tamam Pertevciğim, tamam Penguen Pertevciğim. Seni kutlarım, sınavı kazandın. Artık bu lambaları yiyebiliriz. Ne? Yemeyeyim mi? Niye? Sen mi yiyeceksin? Ah. Sen de yemeyeceksin. Ne bağırıp duruyorsun o zaman yeme diye? Yıkamadın mı? Ama ben bunları dolaptan aldım. Dolaba koyarken de yıkamıştım. Efendim? Aa, gördünüz mü? Yine beni utandırdı. Bir daha yıka diyor. Elimde oynamışım, sandığın üstüne koymuşum, kirlenmiş. Ben size söylemiştim ya, bu bizim penguen Pertev pek temiz, pek titiz bir penguendir. <laughs> Haklısın Pertevcim. Bir daha yıkamak gerek. Sonra yıkarız.